Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, on yedi Ocak iki bin yirmi beşin ikinci videosuyla karşınızdayım. Gündem çok ama çok yoğun. Neresinden başlayacağımı ben de bilmiyorum ama başlık başlık gidelim. Çünkü önemli haberlerle başlayalım. Şimdi Diego Carlos. Fenerbahçe Diego Carlos için Aston Villa ile anlaştı haberleri bugünün sıcak gündemiydi. Ee, yani en sıcak gündem bu. Çok fazla konu var, çok fazla husus var ama buradan bir girişi yapayım. Çünkü başka türlü olmayacak. Şimdi Yağız Sabuncuoğlu, Sercan Hamzaoğlu, bunların hepsi sosyal medyada bu habere girdiler ve e, Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı şeklinde konuşulan rakamlar var. on milyon sterlin, yani on iki milyon euro, on üç milyon euro, elli milyon euro şöyle böyle. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi devam ediyor. otuz bir yaşındaki Brezilyalı savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri on bir milyon euro. Diego Carlos on yedi maçta görev almış. Peki kimdir Diego Carlos? Nedir? Ne değildir? Hani daha anlayacağınız Türkçe ile söyleyeyim. Mustafa Hoca, yani ben niye bunu istemedim? Yani niye bu futbolcu ismi anıldığında istemedim? Onu da anlatayım arkadaşlar. Şimdi on beş Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Brezilya'da dünyaya geliyor. bir seksen beş boyunda. Hani tam adı şu falan filan. Kariyerinde Sao Paulo diye başlıyor. Hani Estoril Praia falan var. Hani Porto'nun B takımı Nantes, Sevilla, Aston Villa formaları giyiyor. üç yüz elli dört profesyonel maç, on üç gol iki asist, yetmiş altı sarı kart, yedi kırmızı kart görmüş kariyeri boyunca. iki kupa kazanmayı başarmış. Sevilla ile UEFA şampiyonluğu, iki bin yirmi bir Olimpiyat oyunlarında Brezilya ile de altın madalya. Şimdi transfer geçmişi şöyle böyle. Peki en iyi özellikleri nedir? Kariyerinin başından bu yana güçlü, hızlı ve atletik profil çiziyor. Bakın güçlü, hızlı, atletik. Mantıksal olarak, matematiksel olarak gayet Fenerbahçe taraftarının hayran olacağı, isteyeceği bir performans. Yani gayet isteyeceği bir performans. Ama işte ama e, yine devam edeyim. Bunun yanı sıra oyun kurma becerisiyle de hani başaltı takımlar için ideal bir stoper profili. Yani biz neyini öğreniyoruz? Güçlü, hızlı, atletik, oyun kurma becerisi. Bunlar özellikle dursun arkadaşlar. Ben bunları da şöyle küçük küçük notlarıma ekleyeyim. Yani güçlü, hızlı, atletik, e, Diego Carlos aynı zamanda oyun kurma becerisi. Burayı da anladık. Sevilla'daki döneminde kariyerinin zirvesini yaşadı. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan takımın en gözde oyuncularından biri oldu. iki bin yirmiyi gösterirken piyasa değeri elli milyon euroyu gösterdi. O gün için dünyanın en iyilerinden biriydi. Sakatlık geçmişi, kariyeri boyunca uzun sakatlıklar yaşamadı diyor. En büyük sakatlığını Aston Villa, yani mevcut kulübüyle mevcut kulübüne transfer olduğu ilk günlerde yaşadı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun başında Aşil tendonunda yırtık meydana geldi. Tam iki yüz on dört gün sahalardan uzak kaldı. yirmi sekiz maç kaçırdı.
Hani büyük umutla Aston Villa'ya geldi. Ağır sakatlığın ardından atletik özelliklerinde gerileme yaşadı. Doğal olarak İngiliz ekibinde de beklenen olmadı. Özellikle onu özel, öne çıkartan özellikler e, hani bunu da gerileme yaşaması. Sakatlığını atlattıktan sonra rotasyon oyuncusu haline döndü. Hani bir de öbürleri de bayağı bir aşama kat edince geriye düştü. Peki Fenerbahçe'ye uyumlu mu? Sezonun ikinci devresi öncesinde üçlü savunma üzerinde bir sisteme geçiş yapması bekleniliyor Fenerbahçe'nin. Ve stoper pozisyonu hem nitelik hem de nicelik olarak Fenerbahçe'de eksik kalmış durumda. Hani Becao, Oosterwolde gitti artık. E, Djiku, Çağlar da Fenerbahçe'nin artık oyuncusu değil gibi top oynuyorlar. Ya ben şunu da söyleyeyim. E, tamam biri geriye gitmiş olabilir de ikisi birden geriye gidiyor. Ya da bizim mi gözümüz boyanmış diye de düşünüyorum. Ama istikrarsız performansları stoper arayışına itti. Ne kadar gerilemiş olsa da oyuncu atletik özellikleri Fenerbahçe savunmasına seviye atlatacak bir oyuncu diyor. Üçlü savunma özelinde sağ stoper pozisyona yerleşmesi bekleniliyor. En ideal pozisyon savunmanın ortası ama. Şimdi savunma çizgisini geride kuruyor Fenerbahçe. Orta saha bloğu ile savunma bloğu arasında büyük boşluklar oluşuyor. E Fenerbahçe'nin de sezon başından bu yana kanayan yarası Carlos'un önde oynama alışkanlığı ile savunmanın merkezinde oynaması Fenerbahçe'nin takım boyunu kısaltmasını, hatlar arasındaki boşlukların daralmasını sağlayabilir diyor. Bu sezon on yedi maç bin dört yüz üç dakika ve skor katkısı veremedi. Scout, scout raporu ne diyor? Carlos güçlü, hızlı ve topla iyi başa çıkabilen bir stoper olmasının yanı sıra savunma özelliklerine de sahip. Yani iyi savunma özelliklerine sahip. Topa sahip olma, hani topla rahat oynayabiliyor. Uzun pas atma eğilimi en yüksek stoperlerden biri olduğu için başarı yüzdesinin o kadar yüksek olmaması anlaşılabilir bir durum değil. Şey, başarılı, e, uzun paslar hani tahmin edilemez ve tamamen oyun pas kalitesine bağlı değildir. Daha iyi fikir edinmek için diğer stoperlerin uzun paslardan daha yüksek başarı oranına sahip olabileceği, hani oyun sırasında daha az pas verdiklerini söyleyebiliriz uzun pas. Özü, özünde iyi bir uzun pasör olduğunu, çizgileri aşacak pas yeteneğine sahip olduğunu söyleyebiliriz diyor. Hani bu özelliğe de aslında Djiku da sahipti ama Djiku'nunki daha da kötüydü. Ben bunu Amrabat için de söyledim. Çok iyi uzun pas atıyor dedim. Gördünüz. Bu da aynısı. Hani uzun paslara geçecek olursak Carlos'un bunlara orta sahadan yere atılan paslardan bile daha fazla güvendiği açık. Savunma yönünü konuşalım. Savunma yönünü de konuşalım.
Ee, özellikle savunma yönü. Uzun boylu ve fiziksel olarak güçlü bir oyuncu olan Carlos topun kontrolü için forvetlerle mücadele etmekte hiç zorlanmıyor. Yani ne olacağını tahmin edebilen akıllı bir oyuncu. Rakibin ne yapacağını okuyabiliyor ve bundan faydalanabiliyor. Agresif bir savunmacı. Bu özelliği ona yardımcı olabileceği gibi onu cezalandırabilir de. Onu da söyleyeyim. Genel olarak Diego Carlos uzun boy ve fiziksel olarak oldukça güçlü olması nedeniyle bir stoper için harika olan bazı etkileyici fiziksel özelliklere sahip. Topla oynarken korkmuyor. Takımını daha doğrudan oynamasına yardımcı olan uzun toplara önem vererek aslında iyi iş çıkartıyor demiş. Hocam bura biraz saçma oldu. Bence de saçma oldu. Yani agresiflik var. Savunma yetenekleri iyi. Bazen hücum oyuncuları daha iyi olduğu zaman sıkıntı yaşayabilir ama birebir de iyi bir oyuncu. Ama e, genellikle üçlü savunmada oynatılırsa daha az sıkıntı yaşanacak bir, yani daha az sıkıntı yaşayacak bir oyuncu diyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani buraya kadar herhalde herhangi bir şey, bir sıkıntı yok. Burayı anladık. Şimdi duyumcuların duyumlarına gelelim. Hocam çarşıdan aldık. Bir tane eve geldik bin tane. Yağız Sabuncuoğlu dediğim gibi Fenerbahçe, Aston Villa ve Diego Carlos'la anlaşmaya vardı diyor. Yani Fenerbahçe'nin ilk kapı şekil değiştirdi diyor. Hani Tuta bekliyorduk. Şimdi Yakup Çınar diye bir Galatasaraylı isim var. Artık kaç lira alıyor? Maaşı ne kadar? Bu tip şeyleri yazmak için bilmiyorum ama iyi para aldığı kesin. Diyor ki Fenerbahçe Diego Carlos için on üç milyon euro bonservis ve senelik dört milyon euro maaş ödeyecek. Brezilyalı stoper Galatasaray'a da önerilmişti. Bakın önerilmişti. Hani biz istemedik de. Yani bize önerdiler yani. Yani bize önerdiler de biz istemedik yani diyor. Ulan arkadaş yalan söylerken yüzünüz kızarmıyor mu? on beş Ocak tarihinde Fabrizio Romano çıktı açıklama yaptı. Ne dedi? Galatasaray dedi. Şey, e, Brezilyalı Carlos'u istiyor, Aston Villa'ya başvurdu. Ama Aston Villa'da yani çok şey yapmadı dedi. Adam yerine koymadı Galatasaray dedi. Galatasaraylılara bakın reis sen olmasan kimden doğru haber alacağız demiş. Transfer çalım haberi mi? Şimdi Galatasaray oradaki yorumlara bakın on beş Ocak'ta. Galatasaray'ın Diego'nun bu küçük kulübe düşe-, düşeceğini düşünmesi komik yazmışlar. Nasıl topçu şöyle böyle falan filan. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Bu haber çıktığında ne oldu? Hani düşe düşe buna mı düştüler dedim ben. Kendi adıma söyleyeyim. Niye? Skriniar falan adlarıyla başladılar. Son olarak bunu dediler. Şimdi diyorlar ki hiç alakamız olmadı. Bak ben Fenerbahçe'yi istemiyorum oyuncuyu. Beğenmiyorum. Keşke gelmese diyorum. Diğer adaylara göre de kötü olduğunu, yaşının da düşük olduğunu düşünüyorum. Yani yüksek olduğunu düşünüyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Bence yoktur.
Yani ya ben onu söylüyorum. Transfer marketine baktım oyuncunun. on bir milyon euro, otuz bir yaş ve Mart'ta otuz ikiye girecek. Yani on bir milyon euro Mart'ta otuz ikiye girecek. Benim her zaman kullandığım bir cümle var. Bugün ben Aston Villa'da oynuyor olsam benim değerime on beş yazarlar diye. otuz bir milyon euro bonservis şeyi bonservisten gelmiş. Ha Sevilla, Nantes, Aston Villa, hani bu takımlar da bir referans ama oyuncudaki sakatlıktaki düşüş beni düşündürüyor. Ha şu da bir gerçek. Onu da söyleyeyim. Diego Carlos çok iyi bir transfer. Hani bu sezon sekiz tane ilk on biri var. Yine de Aşil ve hamstringinin iyi kontrol ettirmeli. Diego yedi ay sahalardan koparan Aşil sakatlığında nasıl bir süreç geçirdi? Sevgili Doktor Gürkan Kubilay. Bak Gürkan Kubilay ee, yani bir doktor, doktor olarak bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki yedi aylık süreçte nasıl bir şey geçirdi? Onu da konuşalım. iki bin yirmi ikinin on üç Ağustos'ta Aşil tendonu koptu. on dokuz Ağustos'ta operasyon oldu. Yani opera oldu diyor. on iki Ocak tek başına çalışmalara başladı. on yedi Şubat takımla çalışmaya başladı. Bakın <coughs> on iki Ocak on yedi Şubat. Ee, buradan şunu pay biçin arkadaşlar. Şurada şunu pay biçin. Oosterwolde de bir Ocak'ta tek başına çalışmalara başladı. Ben diyorum mesela Şubat ortası gibi dönebilir en iyi ihtimal diye. Fakat iki bin yirmi üç on Mart hemen her gün takımla idi. Kadroya girmeye hazırdı. yirmi dokuz maç kaçırmıştı. yirmi altı Kasım iki bin yirmi üçe kadar da pek doksan dakika oynayamadı. Bu sezon iyi gözüküyor. on dört Şubat iki bin yirmi dörtte de antrenmanda hamstringini sakatladı. Dönmesi yirmi gün sürdü. Burayı da anladık mı? Yani çok güzel bir analiz. Eline sağlık. Burayı da anladık. Peki. Peki devamı nedir? Peki devamı nedir? Şimdi devamını da konuşalım. Ee, şu an var ya acayip bilgi kirliliği var ya. Bir taraftan da gruptaki arkadaşlar yazıyor. Hocam özelden konuşalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Neyse ben şunu söyleyeyim. Sercan Hamzaoğlu ne dedi? Özel haber. Fenerbahçe Diego Carlos transferden sonra ikinci stoper yerine sol bek transferine yönlenebilir. Bu konuyla ilgili yönetim Jose Mourinho ile bir görüşme yapacak. Buna göre savunma takviyesinde yol haritası çizilecek. Ben videoyu saat on yedi otuz beş şu anda. E, bu su-, sularda yönetimin bir görüşmesi var arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Yönetimin, e, bir transfer görüşmesi var. Kendi içinde bir toplantı halindeler. Bilginiz olsun. Şimdi benim burada hassas konum şu. İkinci stoper yerine Fenerbahçe bir stoper daha alacak. Diego Carlos transferi Mourinho'nun istemediği bir transferdi. Şimdi bunu Sergen Hamzaoğlu duyurdu ve çok eleştiri aldı. O da şöyle bir açıklama yaptı. Diyor ki Diego Carlos transferi için o gün o şartlarda yönetim ve hoca kulübün menfaatlerini ön planda tutarak rakam yükseğe çıkıyorsa diğer adaylara bakalım görüşünde birleşti. Galatasaray'da masadaydı. Fenerbahçe'de o gün bu şartlarda transferi askıya aldı. Ancak oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek istedi ve Mourinho ile çalışmayı tercih etti. Böylece görüşmeler yeniden başladı. Oyuncunun duruşu sebebiyle Aston Villa'da istediği rakamda indirime gitti. Böylece anlaşma sağlandı. Transfer dinamik bir süreç, anlık ver, bilgiler verdiğimiz için bazen yanılma payımız olabiliyor. Ben her zaman teyitli bilgileri sizlere veriyorum. Süreç anlattığım gibi işledi, bir kusurumuz olduysa özür dilerim diyor. Şimdi taraftar biraz kafa karışmış durumda taraftarın. Niye karışmış durumda? Taraftar diyor ki ya arkadaş hani Diego Carlos'a niye düştük diyor. Niye ala ala içlerinde en kötüsünü aldık diyor. Haksızsan bana haksızsın deyin arkadaşlar. Yani haksız mıyım değil miyim siz söyleyin. Şimdi bir yorum, taraftar yorumu. Ben sizden biriyim arkadaşlar. Ben taraftarım aynı zamanda. Önemli değil. Yönetimden duyum gelmese de önemli değil. Sadece yorumlarım da sıkıntı değil. Hocam bugün Diego Carlos'u aldığımızı yöneticilerin yüzde doksanı bilmiyordur. Eminim yöneticilerimizin yüzde doksanı bu sabah öğrenmiştir Carlos'u aldığımızın. Allah gazetecilere ve duyumculara kolaylık versin. Ne yaptığını bilmeyen bir yönetimimiz var. Tuta işi enteresan diyor. Tuta işi nasıl olacak bilmiyorum. Tuta işi de olmak üzere, onu da söyleyeyim. Hani Serdar Alçelikler'de iddiaların aksine Mourinho'nun vetosu yok ama Carlos sağ stoper ya da merkez stoper olacak. Sol stoper arayışı sürüyor. Pavlovic işi ciddi diyor o da. Şimdi bak, Pavlovic işi ciddi. Doğru. Onu da söyleyeyim. İptal de var. Başkan, ha şunu diyeyim. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç. Bak Fenerbahçe'de Ali Koç, Acun Ilıcalı ve Mourinho transfer toplantısındalar. Onu söyleyeyim. Şimdi sevgili Reşat diyor ki en az üç, en fazla beş transfer yapmayı düşünüyor demiş. Ben bunu zaten aylar önce söyledim de Allah'a çok şükür. Yani söyleyene değil söyletene de bakmak lazım. Peki Galatasaraylılar ne düşünüyor Carlos hakkında? Bakın bir Galatasaraylıların görüşü, bir Galatasaraylı'nın görüşü. Mustafa Demirtaş demiş. Selahat, e, Diego Carlos denilince aklıma ilk gelen şey atletizm oluyor. Müthiş süratli oyuncu. Hem çabuk hem de rakibe çok yakın oynayan, agresif, sert oynayan bir stoper. Bu konuda Davinson ile eşleşiyor. İkili mücadelelerden hiç sakınmıyor. Boyu uzun olmamasına rağmen hava toplarında net çıkan bir stoper demiş.
Yani bunu bir Galatasaraylı söylüyor. Burada söyleyeyim. Bak ben kendi adıma demiyorum. Bir Galatasaraylı'nın yorumunu okudum. Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Diego Carlos için yüz otuz milyon euro teklifte bulundu. Oyuncuya da kırk milyon euro maaş ödenecek senelik arkadaşlar. Yani Yavub'un şeyi yanlış. Onu da belirtmiş olalım. Ya arkadaşlar, Allah aşkına. Bakın ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Ha, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane meselesinden bıktım artık. Onunla gidiyoruz, bununla gidiyoruz. Bir bakıyoruz başka bir şey. Ya ben çözemiyorum. Ben bugünkü Fenerbahçe gündemini çözemiyorum. Anlamıyorum arkadaşlar. İdrak edemiyorum. Bu kadar hızlılığı da idrak edemiyorum. Bu kadar karışıklığı da idrak edemiyorum. Şimdi Tuta olayı var. Hocam Tuta iptal mi, şu mu bu mu? O ayrı mesele. Ee, Aston Villa Teknik Direktörü Diego Carlos'un emeri kendini iyi, iyi hissetmiyor. Sanırım Arsenal maçında forma giymeyecek demiş. Yani transfer oldu diyor. Yani transfer olayı bu diyor. Şimdi Skriniar, Pavlovic, Danso, Tuta. E Diego Carlos da menajer önerisi. Ben burada Fenerbahçe yönetimine hayretler içerisinde bakıyorum. Hani ben Pavlovic şu bu için demiyorum ya da Tuta olsun şu olsun bu olsun diye demiyorum. Bu kadar kişinin ismin anılıp da menajer önerisine gidiyorsan ya demek ki senin planlaman hiç yok. Diyorlar ki hocam on üç Ocağa geldik. Hani nerede kap? Ha Galatasaray da yapmamış. O ayrı mesele. Beşiktaş da yapmamış ayrı mesele. Bana ne onlardan? Allah onları top etsin. Bana ne? Ben kendi takımıma bakıyorum. Yani şu anda kulübün futbol aklı beni düşündürüyor arkadaşlar. Beni düşündürüyor. Futbol aklı beni düşündürüyor. Hani Tutay'ı da konuşurum. Başka bir şeyi de konuşurum. Doğruya doğru. Ama bu başka. Gerçekten bu başka. Bak Frankfurt Tuta'yı vazgeçilmez olarak görüyor. Satmak istemiyor. Tuta takımda kalmak istediğini Frankfurt yönetimine iletti. Fenerbahçe yirmi milyon euro ödemeye hazır. Bu da yanlış. Ya yirmi milyon euro nedir Tuta için? Diyor arkadaşlar. Ben de mi? Şimdi ben kendi görüşümü söylersem yanlış anlaşılırım. Yani kulüpten ayrılmak istemiyormuş, oyuncuyu satmak istemiyorlarmış, vazgeçilmez görüyorlarmış. Yani yirmi milyon euro ya Tuta Beşiktaş'ın da listesinde yer alıyor. Ayrı mesele. Galatasaray'ın da listesinde yer alıyor. Ayrı mesele. Geleceğe iyi bakmak için e, güçlü bir oyuncu. Ayrı mesele. Bunların hepsine ayrı mesele diyorum. Bu çok mühim değil. Ama yani Başka ne var? Aslında başka da konuşacağım şey var ama şimdilik burada bırakayım en iyisi. Ama ben şunu söyleyeyim. Tuta işi kesinlikle tam olarak iptal değil. Belki de bu videoyu izlediğiniz sularda kapını da duyabilirsiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani takımda kalmak istiyor şöyle böyle ee, falan filan diye. Dortmund'u yirmi iki otuzda ağırlayacak falan filan diyor. Bu arada üçüncü sırada Frankfurt. Yani Fenerbahçe'de Tuta şaşkınlığı diye de bunu da habere eklemiş olayım. Arkadaşlar siz bu videoyu bir izleyin. Bir videoyu hazmedin. Gerekirse ben gece bile canlı yayın açmaya çalışırım. Onu söyleyeyim. Ama gördüğümüz kadarıyla aldığımız duyumlara göre <laughs> yani Diego Carlos işi hayırlı olsun diyor. Yani aldığımız duyumlara göre. Ama ben bu projesizliğe hayretler içerisinde bakıyorum. Gerçekten bak. Hayretler içerisinde bakıyorum. Ha şunu söyleyeyim. Tuta ile birlikte şey, Diego Carlos'la birlikte Pavlovic'i alırsa ta, yönetim, Carlos'u da hani dört beş milyon euroya alırsa bence taraftar hiçbir şey demez. Hiçbir şey demez. Ama Pavlovic, hani Pavlovic işi de berbat olursa, onun yerine de bir menajer önerisi gelirse taraftarın da tepkisi ağır olacaktır. Hani ben de kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu stoperlerin hepsini çok çok iyi bilmiyorum. Ama çok garip bir süreçten geçiyoruz. Sadece bunu söyleyeyim. Ama Carlos Pavlovic ikilisine de herhalde taraftar tamam diyecek. Daha dün biz canlı yayın yaptık. Canlı yayında biz enteresan bilgiler verdik. Hatta şöyle bir şey sorduk. Dedik ki iki stopere tamam mısınız? Hani Pavlovic Tuta ismine tamam mısınız dedik. Hani bunları da söylemişken biz, bizde kıvırma falan yok. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İlginç bir süreçten geçiyoruz. Diego Carlos inşallah hayırlı olur Fenerbahçe'ye. Görüşmek üzere.